Afyon grafiğinde 13.75 kesin stop bölgemizde tutunma hareketlerini sürdürdükten sonra yarı yarıya stop bölgemiz olan 15 bölgesi üzerine çıkış sağlayarak haftayı kapatmış ve bu tepkisi hareketi devam ettirerek ara direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 15.85 üzerine taşıdığı zaman yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan 16.85 ve yakın hedef bölgemiz olan 17.25 bölgesini test ederek üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan 20 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını 15.85 üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. 15.85 üzerindeki kapanışları devam ettirmesi gerekiyor yükselişi sürdürebilmesi için. Şayet 15.85 üzerinde kapanışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumu oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz olan 15 bölgesi en yakın ve önemli destek bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra ara destek bölgesi olarak 14.50 var. Bu bölge altına geçişlerden sonra tekrar kesin stop bölgemiz olan 13.75 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir. 13.75 bölgesi altında kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun ara destek bölgesi olan 12.75'ten sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan 10.50 bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme ihtimali oluşturacağından dolayı 13.75 bölgesi altında kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Bobet grafiğinde 20-15 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde tutunma hareketlerini oluşturduktan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi olan 21.50 üzerine taşıdığını görüyoruz. Bu tepkisi hareketi devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktası olan 23.65 bölgesini test edebilir. 23.65 bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra yakın hedef ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 25 bölgesini test ettikten sonra kanal bölgemizin üst noktası olan 26.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir.
Ara direnç bölgesi olan 22.50 üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa 20.15 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 18.70 bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip etmeye devam edelim. Özellikle 18.75 bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. 18.70 bölgesinden sonra ara destek olarak 17.95 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 16.50 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Batı Söke grafiğinde yarı yarıya stop bölgemiz olan 11.70 bölgesinde tutunduktan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi 13.65 bölgesinde bulunan kanal direncinde takılmış. O bölge üzerindeki kapanışlar oluştuktan sonra yakın hedef bölgemiz olan 15 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimali oluşturacağı bir tepkisi hareketi başlatmış olabilir ve 15 bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 17.50'ye kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 11.70 bölgesi artık en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. 11.70 bölgesi altında kapanışlardan sonra ara destek bölgesi olarak 11 bölgesi var. Daha sonra kesin stop bölgemiz ve en önemli destek noktası 10.50 bölgesi. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Çim beton grafiğinde 2045 kesin stop bölgemize yaklaşsa da altına düşüşler oluşturmadan tekrar tepkisi hareketle yarı yarıya stop bölgemiz 2500 bölgesi direnç konumunda ve o bölgeyi test ettiğini görüyoruz. Üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak 2785 bölgesi, daha sonra kısada yapmış olduğu zirve yakın hedef bölgemiz olan 3250 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 2785 üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. 2785 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları meydana gelirse kesin stop bölgemiz olan 2045 bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Çünkü o bölge kısada yapmış olduğu dip bölge olduğu için en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin 1700 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 1350 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden 2045 bölgesi altında kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Göltaş grafiğinde 380 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağladıktan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi bir önceki stop bölgemiz olan 415 üzerinde haftayı kapattığını görüyoruz ve başlatmış olduğu bu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi olan 425 üzerinde de taşıyarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 465 bölgesine kadar devam ettireceği bir tepkisi hareket olarak gerçekleşebilir. 465 bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra kanal bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 525 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Ara direnç bölgemiz 425 üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları meydana gelirse ara destek bölgemiz olan 400 bölgesi en yakın destek bölgemiz. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek olarak gözüküyor. Şayet 400 bölgesi altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz olan 380 bölgesini önemsememiz gerekecek. O bölge altına geçişlerden sonra bir sonraki stop bölgemiz ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan en önemli destek bölgesi 345 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Nuh Çimento grafiğinde 260 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluştursa da tutunmayı sağlayarak tekrar bir tepkisi hareket oluşturmuş ve bu tepkisi hareketle beraber ara direnç bölgesi olan 300 bölgesine yaklaştığını görüyoruz. 300 bölgesi üzerinde kapanışlardan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı ve yakın hedef bölgemiz olan 325 bölgesine kadar devam ettireceği bir tepkisi hareketi oluşturabilir. Şayet 325 bölgesi üzerine çıkışlar devam ederse kısada yapmış olduğu zirve ve şablon bölgemizin üst noktası olan 360 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 325 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. 325 bölgesi ve ara direnç bölgesi olan 300 üzerine çıkışları sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa En yakın destek bölgesi olarak takip edeceğimiz 275 bölgesi. Bu bölge altına geçişler meydana gelirse 260 bölgesi yarı yarıya stop noktamız ve en önemli destek bölgemiz kısada yapmış olduğu dip bölge olan 240 bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz destek bölgemiz. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali artarak kanal bölgesi olan 200 bölgesine kadar ve daha alt desteklere devam etme ihtimalleri oluşacağından dolayı 240 bölgesi altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor.